Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim ama devam etmiyoruz. Sesimden de belli olacak, bugün üzgünüm çünkü son bölümümüz. İlk sezonun yarısına geldik. 30. bölüm. Arkadaşlar 30. bölümdür bu. Son bölümümüz yani. Son bölümümüz dediğim bir bırakmayacağım. Bir tane eski, biliyorsunuz ben Minecraft'ın eski sürümlerini daha çok seviyorum. Bir tane eski sürümünü buldum Minecraft'ın. Onu gidip oynayacağız. Yani bunun sonu geldi. Sonu geldi dediğim 30 bölümde onda çekeceğiz arkadaşlar. Sonra buna döneceğiz ama dönüşüm efsane olacak arkadaşlar. Şu anda hayal ediyorum. Onların hepsini yıkacağız. Buraya şehir yapacağız. Aqua park yapacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Galeri 1'e yapacağız. Belki araba indiririm. Bir tane yer var işte, araba indirirsin. Gerçek araba getirir. Onları halledeceğiz arkadaşlar. Bu bölüm ama üzgünüm çünkü sonuna geldik 30. bölümümüzün. Yani ilk sezonun sonuna geldik. Ama geri döneceğim. Dediğim gibi geri dönüşüm efsane olacak. Şu an konuşamıyorum. Ne yapacağız? İlk olarak bir mezar hazırlayacağız. Köpeklerin içine gireceğiz ve bu sezonu bitireceğiz. Ama bugün ne saat yayınlarım oğlum? Tam tamına 17.00'da diğer eski sürümün Minecraft'ın gelecek 17.00'da tam olarak yüklenecek. Ona da like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman başlayalım mezar yapmaya. Oğlum madem gideceğiz, sağlam yapalım. Sağlam bloktan yapalım. Değil mi? Sağlam olsun arkadaşlar. Bu blokları onun için ayırmıştım. Biliyordum çünkü böyle bir son yapacağım diye. Güzel bir şekilde çıkalım. Arkadaşlar sizin için Ananı avradını satayım. Ağzına çaktığımınım. Ağzına çaktığımınım. Ananı avradı. Oğlum yeter. Arkamda da Creeper vardı arkadaşlar, duyursan sesi. Lan piç. Lan piç. Lan piç. Dur dur. Dur. Ananı avradını. Acil ye. Öleceğim. Geç artık. 6.
Tamam. Arkadaşlar hallettik, tamam. Son bölüm oğlum. Olsun o kadar da, o kadar da olsun arkadaşlar. Yeter. Ama sen bunu hak ettin. At bir tane daha. Ağzına çaktığımınım. Şşş. Ölme. Ölme. Öldüm. Ölme. Tamam, kurtulduk arkadaşlar. Son anda. Oğlum son bölüm diye. Oğlum şerefsizler, ne yapıyorsunuz lan? Buradan hasar almadan gidebilir miyim? Ha, burası güzel yol lan böyle. Anladım. Şşş. Sakin. Kaçtım. Tamam. Arkadaşlar son bölüm diye. Oğlum öldürdüler lan bizi. Arkadaşlar eski sürüm dediğim gibi aşırı güzel. Çok güzel o sürüm. Arkadaşlar bu sürüm bu videonun altına sığmaz. Ama kuzenim de video çekiyor. Minecraft serileri. Onun da linkini bulayım da diğer Minecraft bölümde onun da linkini bırakırım. Sadece link ama başlık bırakmayacağım. Sadece onun linkini bırakacağım. Ona da like atmayı unutmayın. Daha yeni başladı o da. Daha amatör amatör. Şimdi ağzım burnumu kıracak. Kardeşim şaka yani şaka. Arkadaşlar şaka değil, amatör. Oğlum çıkamıyorum lan, yeter. Oğlum triggerlama lan beni. Minecraft. Ne oldu lan, duydun ki son seridir. Allah'ım unut diyenlerden oldun. Kahretsin. Çekip. <coughs> Şimdi arkadaşlar başlayalım. Önce geri kazalım. Allah. Arkadaşlar bu tarafa bir yere yapacağım. Bu yanısı daha doğru olur. Geldik. Bismillah. Buraya sıyarık değil, sıyarık. Arkadaşlar bir şeyimiz olsun, havamız olsun kardeş. Değil mi arkadaşlar? Bir havamız olsun. Köpeklerime de koyacağım. Hep bu şeyler demirlerden, onlardan, bunlardan. Bir tane böyle.
Anan avradını yanlış koyduk. Dur dur. Böyle koyduk. Şimdi yukarı çıkalım. Bunu buraya. Bunu buraya koyalım. Alta demir. Üste bu. Güzel, tamam. Son. Alt üst. Oğlum. Hiç böyle bırakmak istemiyorum ama mecbur kardeş. Senin mezarın. Böyle. Bir dakika. Çıkmam gerekir. Çıktım. Bunu da böyle koydum. En iyisi ben bunu böyle koyayım. Böyle daha güzel olur. Oğlum bu çarpı olur. Oğlum böyle mi lan? Böyle, normalde böyle değil. Oğlum mezar. Hayır, ben Müslümanım. Hayır, olamaz. Böyle bir şey yapalım. Olur olur. Olur olur. Hiç yapmak istemem ama köpeklerime yeri bu. Onlara biraz geniş yapacağız çünkü kalabalıklar. Oğlum. Of. Oğlum şu an bu mezarları köpek hadi kendime okey da. Köpekleri hiç istemem bu mezarı yapayım ama. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Yakında yakında döneceğiz. Ne kadar yakındaysa ama. Arkadaşlar şu an ne diyeceğimi bilmem. Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırman bir an. Bıkmadım savaşmaktan, bir adım biraz bırak, gideceksin sanmaktan. Kaçamam yalnızlıktan, her şey yalandı bir sen kaldın. Yalnız kaldım, hatırlarsın. Öyle şarkı değildi, boş ver unuttum. Sözleri gerek yok. Usandım artık bu hayatı gerçek. Yalan söylüyorsun gerçek. Of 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 of. Of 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 of. İngilizce olursan sen de ol. Bıktım artık bu hayatı. Ölsem daha iyidir lan. Canıma kat etti. Yeter, bıktım bu hayattan. Ne söylediğimi bilmiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bu bir şakaydı demek isterdim. Ama bir şaka değil, bu bir gerçek. Yapacak başka bir şey yok. Ama şaka da olabilir gerçekten. Ama olmaya da bilir ama çoğunuz inanmıştır. Ama bu bir şaka değil kardeş. Bu bir gerçek ya lan. Yalan yalan. Evet, bazen çok geç oldu. Gittiğinin ardından hep kaybolan bir şeydi. Varsa sözüme güven. Beni anla ne olur. Bozuk saat 10 tafa çalar ama ben bir tafa bile çalmadım yana yana. O arkadaşlar, kulaklarınız şu an kan dolu. Kan kan. <coughs> Kimse can o. Bizi kim istek? Tüm piyasaya tek. Arkadaşlar, demek böyle bitecekti o bölümde. Acilinden bunu acil acil yapmam gerekir. Oğlum dur dur. Atladım. Ben demirden yapacağım ya şeye. Köpeklerime. Onlar demirden hak eder. Demir. Her zaman beni korudular. Aslanlarım benim. Onlarla gurur duyarım. Ve gelip üste böyle bir şey koyalım. Bir dakika oğlum. Oğlum bak, düzgün yukarı gidecek misin yoksa? İstemem. Tamam. Köpeklerime böyle bir şey yaptım. Yanlara istersen böyle bir şey koyabilirim. Güzel. Şimdi köpeklerim, aslanlarım benim. Siz benim canımsınız ya. Setlerim, aslanlarım. Of. Şu an içimi bir bilseniz. İçimi bir bilseniz benim şu an. İçim şu an bütün tüylerim diken diken. Üstüm başım kan içinde. Ölüyorum içinde. Sakallarım toz içinde. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç tereddüt etmeden atladılar aşağı. İşte böyle bir şey.
Belalım, yaramaz tüteyim belalım, aşkım yüceğim belalım, tek sevdiceğimsin. Aşağı gel. Johnny. Johnny. Aşağı. Johnny aşağı. Johnny aşağı. Aşağı Johnny. Johnny. Gel gel Johnny Johnny Johnny. Johnny Johnny gel Johnny. Johnny otur. Otur Johnny Johnny. Otur. Aşağı kalktırmak zorundayım. Otur. <coughs> Otur. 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 Vurarak atmam gerekir bunları. Ölme. Biri oturmamış. Otur. Oğlum ölürsün bak, şu an çok üzülürüm. Bu aşktır beni yaşatan. Bir taneniz gitti. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Oğlum öyle bakmayın ya. Bakmayın öyle. Arkadaşlar yarın bunu yapıp geliyorum. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oğlum. Bakmayın öyle bak. Vallahi ağlarım ha. Bay bay. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralardan hiç duramam tek baş. Arkadaşlar bir dakikacık geliyor. Sensiz ben nefes alamam buralardan, hiç duramam tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya isterseniz like atın, isterseniz atmayın. Şu an hiç umurumda değil like sayısı. Videomuz bu kadardı. Ve geldik sona. Bu aşk değil de ne de. Bu aşk, bu aşk değil de ne. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dakika geliyorum. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.